Of, yeni bir günde uyandım arkadaşlar. Bugün de normal bir gün olsun ya. Şöyle çantamı falan alayım yanımda. E, aa, iki tane çantam var. Neyse, yedek olur. Çantamın içinde kostümüm var. Burada te telsize çevirdim. Aynı zamanda polis, polis telsizi falan gelebiliyor arkadaşlar. Yani sorun olmasın. Ben de bir gezeyim ya. Çantamın içinde üniformam var. Kostümüm lazım olur şimdi falan. Ben arkadaşlar ana yere gidip geliyorum.
Ses. La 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 la. La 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 la.
Bu ne oğlum? Aa merhaba kardeşim, sen kimsin?
Ben şarkıcıyım ya.
Vay, köye yeni mi taşındın?
Evet.
Ha. Kardeşim dikkatli ol, bu köyde yeni bir örümcek adam diye birisi var. Onun düşmanları falan gelirse hemen kaç. Tamam mı?
Tamam. Bana bir tane ev var mı ya?
Gel kardeşim, yok mu? Gel arabaya atla.
Araba hangi model? Model?
Passat.
Passat ne var?
Volkswagen Passat.
Aa, o.
Kardeşim niye arabamı vuruyorsun?
Öyle.
Ne öylesi oğlum ya? Allah Allah.
Hadi ya, sır ya. Çok kardeşim var. Bu arabayı bana verirsin değil mi?
Yok kardeşim. Araba boş değil. Bir kardeşim bu ev boş.
Hangi?
Bu ev işte, görmüyor musun?
Bok gibi abi.
Ne bok oğlum, ne diyorsun ya? Fıstık gibi ev bak, garajı var, şeyi var.
Ya nasılmış? İşte benim aradığım ev ya.
Evet, garaj çalışmıyor maalesef.
Sen...
Garaj kapıları artık çalışmıyor. Neden bilmiyorum, bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Bakın şimdi. Heh.
Ben gelmiyorum abi, ben bu evi beğendim.
Bakayım. He tamam kardeşim.
Bana bedavaya verirsin değil mi şimdilik?
Tamam tamam, şimdilik hediye olsun. Ama sonra parasını alırım ben.
Tamam abi.
Ah be, gidelim şimdi. Arkadaşlar bu ne ya? Ya şuradan kestirmeden şöyle gidelim, inşallah bir sorun falan çıkmaz da. Evde biraz oturup televizyona bakacağım. Yemek falan yerim arkadaşlar. Öyle akşam olur zaten, akşamda. Akşama kadar inşallah bir sorun çıkar. Vallahi canım sıkılır yoksa.
Oh, eve de geldik. Ben biraz takılayım evde, sonra görüşürüz. Oh ya, sonunda şeyler izliyoruz. Bildirim geldi. Bakayım şuna bir. Mayday, Mayday, bankayı soyuyorlar. Lütfen acil takviye lazım. Örümcek adama benzer bir adam var. Ne? Benden başka örümcek adam olamaz bunda. Hele hele kötü olamaz. Hemen üstümü giyip çıkmam gerekiyor. Şurada olacaktı üstüm. Hemen şunu giyelim. Hadi bakayım, hadi örümcek adam. Şunu takalım. Evet arkadaşlar, bankaya doğru yola çıkıyorum ben, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim bankaya. Ha, bir dakika arkadaşlar, evde bir şey unuttum ya. Neyse çantama bakayım arkadaşlar, çantam biraz büyük. Yok arkadaşlar, evde unutmuşum da boş verin siz onu. Yeni aletimi gösterecektim ama yapmamış da olabilirim. Hadi bakalım. Hey. Hey, kimse yok. Ha, sen de kimsin?
Hoş geldin, beni sen tanımıyorsun değil mi?
Aa.
Örümcek. Gel lan yiyorsa dışarıya. Gel gel gel.
Ha, ne yapıyorsun? Aa! Uh. Ya yeni adam nerede? Hı. Gördüm, gel buraya. Hı.
Sen git.
Hı. Nereye? Ee, çok hızlı davranıyorsun. Gel buraya korkak.
Kim korkarmış göreceğiz.
Gel bakayım da adam gibi savaş. Iskaladım. Ha. Hadi. Gel buraya. Lan ne, nereye kaybolup duruyorsun? Gel buraya.
Sen çok bir kuvvetsin. Sen bok gibi bir savaşçısın.
Sen sanki çok büyüksün. Korkak bebe. Gel de sana kim olduğumu göstereyim.
Kimsin lan?
Ben örümcek adamım. Bu şehrin koruyucusu.
Koruyucusu. Allah seni kahretmesin. Öleceğim.
Öl, öl tabi, öleceksin tabi.
Sen de öleceksin ama ilk önce.
E, tabi senin atıcıların yok.
Olmayabilir ama seni <clears throat> yeneceğim.
Ah, ah, bu işte yeniyim. Belki
Pes etmek istiyorum. Çok güçlü.
kim, sen mi?
Evet.
Oh!
Bir ay şaka şaka lan gül diye. Biz pes eder miyiz?
Ha, ah. Oh, çok sert vurdu. Iskaladım. Neredesin? Ah. Gel buraya. Kimsin sen?
Ben şarkıcıyım. Hatırlarsındır beni.
Ah. O zaman kötü adam olmayı hiç bilmiyorsun.
Hehehe. Gel lan.
Geldim.
Geliyor.
Hayır. Nereye gitti?
Hayır. Gel. Son daha ne? Çünkü seni görüyorum.
Ben de seni görüyorum.
Bir gün.
Atıcılarım çalışmıyor.
Yes.
Hayır olamaz.
Çünkü ben yaptım.
Ya. Atıcım çalışmıyor olabilir. Ama seni yumruklarımla yenebilirim.
Kim kimi yener göreceğiz.
Hı. Nereye gitti bu?
Seni bulamayacağım bir yere.
Arkadaşlar bulamıyorum, galiba gitti. Allah Allah. Neyse ben de eve gideyim. Heh, sonunda çalıştı. Keşke savaşta da böyle savaşsaydım. Allah Allah. Ne oluyor ya? Hayır. Niye ben tekrardan buraya geldim? Kesin o yeni adamın bu işte bir parmağı var. Arkadaşlar hala bir türlü alışamadım şu işe ama hala bu şehrin biricik ve tek örümcek adamı benim. Tabii şu ana kadar bendim. Hop. Ah, sonunda geldim eve. Bari şu kostümü falan çıkartayım, dinleneyim. Örümcek adam yenebileceğini mi sanıyorsun sen? Ben dünyanın en iyi kahramanıyım.
Hayır, beni yenemezsin. Al sana, al, al. <coughs> Hayır, öksürük iyi işaret değil. Beni yenemeyeceksin. Gel bakayım buraya. Ya. Aa. Hah. Of. Çok kötü bir rüya gördüm ya. Ah. Rüyamda o adamla savaşırken ölüyordum. Köyde yerli bir olmuştu. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Belki de gidip o adamı bulmalıyım. Heh. Peki ya nasıl bulabilirim ki? Hmm, düşüneyim mi? Arkadaşlar ben biraz düşünüp geliyorum o adamı bulmak. Arkadaşlar düşüneyim biraz. Aa, buldum. Lan o ses neydi? Kostümüm nerede? Kostümüm nerede? Hemen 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 aşağı inip kostümümü almalıyım. Kesin yine o adam çıktı. Ben seni bulacaktım, sen beni değil. Büyük ihtimalle beni takip etti. Eh. Hadi bakayım örümcek adam. Hadi baba, hadi örümcek. Taktık. Maskeyi de taktık. Baba. Ha? Hayır. Evimin önü patlamış. Ne? Nereden ses geldi? T N T sesi geldi. Yo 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 hayır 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 hayır. Kas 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 şuraya, ver şu kazmayı hadi. Hayır. Evim.
Neresi patladı? Lan. Buldum seni. Gel buraya. O, o, o. Ha. Gel buraya. Hayır hayır hayır, bunları söndürmem gerekiyor. Hayır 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 hayır. Aa, aa, aa.
Öleceksin.
Sen öleceksin aslında, gel buraya. Ah. Seni sandığımdan hafif almışım ama bunu düzelteceğim. Aa, eve giremiyorum. E kendi evimi kendim yok ediyorum ya. Hayır, buranın böyle halini mi görecektim ben ya? Ben bu eve kaç para verdim, senin haberin var mı?
Yok.
Erkek sen karşıma çık. Gel bakayım evimin salonuna. Bir yer.
Tamam geleceğim.
Arkadaşlar ses verdim de. Allah'tan robot süpürgem duruyor bilgisayarımda. Ha. Gel buraya. Aa, takıldım. Hayır. Ah. Ah. <coughs> Ah. Seni öldüreceğim.
Bebek yiyorsa stadyuma gelebilirsin.
Ah.
Ama ilk önce bir işim var.
Ah. Hayır. Ah. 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 Seni öldüreceğim lan. <coughs>
<laughs> Oğlum çok çok gülmeli bir günümdeyim ya. Hadi git git.
Şu iki işaret değil.
Hadi gel lan, seni bekliyorum bebek.
Ah. Ayağa bir kalkayım. Sana bebeği göstereceğim. Ah. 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 Zaten azıcık kötü adam olmayı bilseydin beni burada öldürebilirdin.
Sana kıyamadım çünkü seni canlı canlı öldüreceğim. Gel. Hadi stadyuma gel.
Ah. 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 Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Ayağım. Ah. Ayağım. Ah. Hadi örümcek adam. Ah. Hadi. Ah. Ah. Hadi. Hadi. Buradan kurtulabilirim. Ah. Ah. Hadi. Ah. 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 Hayır, köpeğimi evde unuttum. Ah. Bekle, geliyorum. Ah. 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 Hadi. Şöyle. Az kalan şuraya. Ah, geldim. Az sıktım. Geldim oğlum. Merak etme. Geldim. Ah. Bu adam hiç durmayacak. Evim. Ne olmuş buraya? Bu savaşı kaybedeceğim. Kendime gelmeliyim bir an önce. Yer altında. Darma duman. Eski kostümüm. Eski kostümüm sadece maskesi kalmış. Ha? Hava, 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 ha. Bir an havada kaldım. Ah. Senin işini bitireceğim be oğlum. Sırf bu eve o kadar para verdiğimden değil, evimi yok ettiğimden senin işini, işini bitireceğim. Benim adım Örümcek Adam. Allah'tan köpeğim sağlam. Oy oğlum, oy, oy ben seni yerim. Kalk bakayım ayağa. Gidiyoruz. Hatta gel arabayla gel. Gel oğlum, gel. Gel küçük küçük.
Ya oğlum sen de bir arabaya binemiyorsun ya. Ah. Hadi örümcek adam. Bana bir örümcek mobil lazım ya. Ah. Ayağım hala ağrıyor. Çiftçinin oraya gitmeliyim. Bu arabayı oraya park edeceğim. Ah. Ah. Rüyam gerçek olacak galiba. İleride bir şey patladı. Hissettim. Arabayı buraya park etmeliyim. Köyümün bana ihtiyacı var. Hadi örümcek adam. Ah. Hadi. Ah. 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 Hayır. Gitmem lazım oraya. Ah. Hadi örümcek. Hadi. Hadi. Gel buraya. Ah, ah, ah. Bugün ölmeyeceğim. Bugün değil.
Yaklaşıyorum bebe. Buraları tamir etmen lazım.
Sen ilk başta kendini tamir edeceksin.
Ben tamir etmem de sen tamir etsen iyi olur. Yoksa garanti öleceksin. Şansların artık bitti.
Ben örümcek adamım.
Aa, ben de Selçuk İnan'ım.
Ve asla pes etmeyeceğim.
Sen pesçisin pes, anladın.
Çık lan karşıma. Seni seni futbol sahasının orada bekliyorum.
Gel lan yiyorsa. Gelmeyeceğim ki her yer.
Korkak bebe.
Kimmişten korkak be be?
Ha, şuraya çıkmam lazım. Ha. Hayır. Hastaneyi de patlattı.
Ne yapacağım? Düşün, düşün, düşün örümcek adam. Hadi örümcek üç ileri. Burada değilsin. Futbol sahası. Hı. Hı. Gel buraya. Ah. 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 Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Gel buraya. Ah. Ah. Bir tane şeyi patlatamadım. Oh. Gel. Ah. Gelsene. Hayır. Hala yanıyorum. Benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet.
Kimim ben?
Boklu.
Beni yanlış tanıyorsun.
Çünkü sen boklusun.
Benim adım Örümcek Adam. Yani aa, aa. Ah. Hayır. Kaçmam gerek. Ah. Hadi. Hadi. Çalış, çalış. Neden bu kadar yavaş gidiyorsun? Hadi. Ah. Ah. Ah.
Birden bunun bir sesi mi geldi? Güvenlikleri de öldüreyim mi o zaman?
Şehire anons veriyor. Ben bir kahraman değilim.
Ve ben bu üniformayı hak etmiyorum.
Doğru, hak etmiyor. Niye sesin uzaktan geliyor ya senin? He, yaklaştın.
Pes ediyorum.
Yalan söyleme.
Madem şehri kurtaramazsam kimseyi kurtaramayacağım anlamına geliyor. Hadi örümcek adam. Büyük güç, büyük sorumluluk demektir. Ve bende de
Büyük güç, büyük mallık demek.
bu sorumluluk var.
Yok.
Hadi.
<laughs>
Geliyorum. Buldum seni. Gördüm, gel buraya. Gel bakalım buraya.